Evet kıymetli basın mensupları, birazdan basın açıklamamız olacak. Sadece şunu ifade etmek istiyorum. Son dönemde özellikle Türkiye Gençlik Vakfı'na yapılan kasıtlı, bilinçli bu yalan, iftira, sahte evraklar üzerinden düzenlenen bu operasyona karşı bugün seksen bir ilimizde sabah namazıyla birlikte tüm Türkiye'de basın açıklamamızı gerçekleştiriyoruz. Şu anda da Taksim Camii'ndeyiz. seksen bir ilde aynı şekilde heyecan var. Bugün tabii bir taraftan da Mevlid Kandili. Aynı bu heyecanı yaşıyoruz. Şimdi ben basın açıklamasını yapmak üzere İstanbul temsilcimize sözü bırakıyorum. Hayırlı olsun.
Kıymetli mes- basın mensupları, Türkiye Gençlik Vakfı olarak dört Ekim'den bugüne karşılaşmadığımız hukuksuzluk kalmadı. C H P'li İ B B zabıtası TÜGVA Adalar Gençlik Merkezimizin kilitlerini hukuksuzca değiştirdi. C H P Adalar İlçe Örgütü ve İ B B zabıtaları ellerinde hiçbir tahliye kararı yokken ve yanlarında hiçbir yasal yetki olmadan TÜGVA Adalar Gençlik Merkezimizi işgal etti. Tahliye kararı varsa
Yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat.
Tahliye kararı varsa gösterir misiniz diyen gençlerimiz C H P'lilerce darp edildi, yaralandı. Yetmedi, TÜGVA'ya ait olan eşyalarımız tutanak bile tutulmadan gasp edildi. Tüm bu hukuksuzluklara karşı vakur ve sağduyulu bir şekilde direndik. Hukuk içinde hakkımızı ararken gaspa, çapulculuğa asla izin vermedik. Yalanlar değil, hakikat kazanacak dedik. Allah'ın yardımı, gençlerin kararlılığı sayesinde kazandık. İlçe binamızı geri aldık elhamdülillah. O günden sonra C H P ve C H P'nin beslediği medya kelimenin tam anlamıyla saldırıya geçti. Çünkü TÜGVA C H P'lilerin Jakobence bugüne kadar biz yaptık oldu anlayışını yerle bir etmişti. Çünkü TÜGVA C H P'nin hukuk önünde herkes eşittir ama C H P'liler daha eşittir dayatmasını yıkıp geçmiştir. İşte C H P'liler fondaş medyası, trolleri, yurt dışında kaçak yaşayan etki ajanları ortaya çıkan hukuksuzluğu, gaspı, çapulculuğu unutturmak için yeni ve daha büyük bir yalan servis ettiler. Çünkü akıl hocaları Goebbels'ti. Aslı astarı olmayan, tamamen masa başında hazırlanmış sahte belgelerle TÜGVA nezdinde milli ve manevi değerlere sahip vakıflarımızı ve derneklerimizi hedef aldılar. Biz bu örgütlü kötülüğü on yedi yirmi beş Aralık sürecinde ve daha geçmişte de görmüştük.
yirmi sekiz Şubat'ta Milli Görüş Vakfı'na yakın zamanda Ensar ve Türgev, şimdi de TÜGVA hamleleriyle bizi etkisiz hale getireceklerini zannedenler bu coğrafyanın kadim kökleriyle buluşmasına asla engel olamadılar ve asla olamayacaklar.
Yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın.
Ortaya saçılan bu sahte belgelerden sonra kendilerine gazeteci diyen ama hiçbir şekilde kim olduğu, ne olduğu belli olmayan kişiler seksen bir ildeki ulaştıkları kadın ve erkek öğrencilerimizi TÜGVA gönüllerini telefonla arayıp rahatsız etmeye başladılar. Sosyal medya üzerinden TÜGVA üyelerimiz öldürülmekle tehdit aldılar. Yine marjinal bazı kişiler TÜGVA binalarımızı, gençlerin evi olan yurtlarımızı yakmakla tehdit ettiler. Bunlar yetmemiş olacak ki çapulcu kılıklı kişiler il binalarımız önünde toplanıp eylem yapmaya kalktılar. Ayrıca şunu belirtmek isteriz. TÜGVA üzerinden bir gizem oluşturulmaya çalışılıyor. TÜGVA kamu yararına vakıf statüsündedir. Bu bilgilerimizi web sitelerinde üzerinden de ulaşabilirler. Bu gizem oluşturma çabası da anlamsız bir operasyon ve nafile bir operasyondur. Amaçları TÜGVA'lı gençleri provoke etmek olan bu provokatör sürüsünün kurdukları oyuna gelmedik ve asla gelmeyeceğiz. Oyunlarını hukuk içinde bozduk, bozmaya devam edeceğiz.
Yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA.
Tam bu sırada kendisine gençlerin demokrat amcası olarak tanımlayan C H P Genel Başkanı binlerce ortaokullu ve liseli gencin faaliyetlerine katıldı. TÜGVA'ya ve TÜGVA'lı gençlere hakaret ve küfürler içeren bir video yayınladı. C H P Genel Başkanı gözleri pırıl pırıl parlayan Türkiye'nin geleceği olan gençlerimize lağım diyerek küfretti. Bu küfrü kendisine misliyle iade ediyoruz. C H P Genel Başkanı hızını alamadı, bir de gençleri tehdit etti. Biz de bir kez daha anladık ki Genel Başkan gençlerin demokrat amcası değil, çapulcuların ve vandalların faşist ideoloğudur.
Yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın.
Bize küfreden, bize tehditler savuran, bizi çapulculara hedef gösteren bu genel başkan şunu asla unutmasın. Biz Anadolu'nun çocuklarıyız. Biz bu milletin kendisiyiz. Bu milletin değerlerini hedef alanlar şunu bilmeli ki tarih boyunca Anadolu evlatları hiçbir zaman yenilmemiştir. Fikir kökleri dışarıda olanlar, yurt dışından fonlananlar, yabancı devletler adına sahte dosya siyasetiyle yerli ve milli vakıflara operasyon çekmeye kalkanlar bize karşı linç kampanyası planlarken oturup bir daha düşünsünler. Bir siyasi partinin genel başkanının işi gücü yokmuş gibi bizim gibi vakıflara iftira atmayı, iftira atmalarını kınıyoruz. Bu iftiraları sürekli halkımızın önüne koyacağız. Bizler Hoca Ahmet Yesevi'nin, Said Halim Paşaların, Sultan Abdülhamit Hanların torunlarıyız. Hılful Fudul'dan Fütüvve Teşkilatı'na, Ahiliye ve bugüne kadar uzanan kadim vakıf geleneğinde zamanını ve parasını davasına adamayan insan, insan değildir düsturu, inancı vardır. Bu inançla zamanını ve aldıkları maaşları, kazandıkları paranın büyük kısmını vakıf çalışmalarına harcayan vakıf yöneticilerimiz namuslarıyla ve alın terleriyle çalıştıkları işleriyle tehdit edilmeye başladılar. Şunu açık bir şekilde söylüyoruz. Size yedireceğimiz bir tane bile gencimiz yok. Bırakın bir gencimizi, gençlerimizin attığı tırnak parçasını dahi size, sizin bu faşist zihniyetinize, linç kültürünüze yedirmeyeceğiz.
Yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat, yaşasın TÜGVA, yaşasın hakikat.
Bize kadrolaşma iftirası atanların kendilerinin elde ettikleri belediyelere soktukları liyakatsiz on binlerce kişiyi görüyoruz. Devlet içine sızmış FETÖ'cülere nasıl sahip çıktıklarını görüyoruz. Bizim vak- vakıflarımıza türlü iftirayla saldıranlar kendi ideolojilerindeki dernek ve vakıflara tahsis ettikleri yerleri, düzdükleri övgüleri hayretle izliyoruz. Bizim vakıflarımıza kamu kaynaklarından para verdiler iftirası atanlar kendi yönettikleri belediyeler tarafından resmi evraklarla yalanlandıklarını da görüyoruz. Normalde utancından sokağa çıkmaması gerekenler bize saldırmaya devam ediyor. Bunu da hayretle karşılıyor ve telin ediyoruz. Bizim yürüyüşümüz insanlık tarihiyle uyumlu, İslam tarihiyle bütünleşik devam etmiş ve son bin yılda başta Anadolu toprakları olmak üzere kıtaları kuşatan geniş gönül coğrafyamıza damgasını vurmuştur. TÜGVA olarak bizler İnsanlık davasının nöbetini tutmaya devam edeceğiz. TÜGVA olarak bizler hak batıl mücadelesinde hakkın yanında hakikati söylemeye devam ediyoruz. TÜGVA olarak şunu görüyoruz. Yurt dışından desteklenen siyasi ve medya ayağı olan terör örgütü üyelerinin de dahil olduğu bir operasyon ve provokasyon ile karşı karşıyayız. Oyunu görüyor ve hodri meydan diyoruz. Bu oyunu da kurduğunuz tüm tuzakları da bozacağız.
Hakikat yaşasın, TÜGVA yaşasın, hakikat yaşasın, TÜGVA yaşasın, hakikat
yaşasın. Tüm provokasyon çabalarına rağmen itidal ile hareket edecek, tüm hukuksuzluklara rağmen hukuk içinde hakkımızı arayacak, gevşemeyeceğiz, üzülmeyeceğiz, yese kapılmayacağız ve biiznillah kazanacağız. Operasyon odakları değil, gençler kazanacak. Yalanlar değil, hakikat kazanacak. Hep dedik, yine diyoruz. Yaşasın hakikat!
Hakikat yaşasın, TÜGVA yaşasın, hakikat yaşasın, TÜGVA yaşasın, hakikat.